yetmiş üç, yetmiş dört. Uuu, yetmiş dört tane bilyem olmuş. İnanamıyorum. Keşke arkadaşlarım gelse de onlarla birlikte bilye oynasak. Hey. Ay, düştüm. Biz geldik. Aa, hoş geldiniz kızlar. Ben de şimdi tam içimden arkadaşlarım gelse onlarla misket oynasak diyordum. Hmm. Galiba dileğin gerçekleşti. Evet. Hadi bir grup, iki tane grup yapalım. Ee, ben kimle olayım? Sen benimle olursun, onlar da onlar olur. Aynen öyle yapalım. Hadi. Bir takım buraya, diğer takım da buraya. En fazla vuran kazanır. Tamam. Şimdi misketlerimin birazı bizim olacak. Yani misk sen bir tane seç. Sen bir tane seç. Sonra ben seçeyim bir tane misket. Bir misket seçsem şunu seçeyim. Peki ben de hangisini seçeyim? Ben de hadi şunu seçeyim ben de. Veya şunu seçeceğim. Veya bunu. Aynen bunu seçeyim. Bu daha güzel. Bunu seçtim. Peki ben de süslü bir tane seçiyorum. Şunu seçiyorum. Ben de o ben de şunu beyaz inciyi seçiyorum. Tamam. Ee, şimdi sularım, su misketlerinin birazları şöyle kalsın. Şunu da şuraya koyayım. Su misketlerinin bazıları ayıralım. Şu kadarını ayıralım. Bu kadar yeter herhalde. Hatta bir tane çıkaralım. Bir, üç tane. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi bunları çıkaralım. Oynamayalım bunlarla. Çok fazla oluyor yoksa. Tamam. Hadi bunları dizelim şimdi arkadaşlar. Tamam dizelim. Niye beni bekliyorsun? Tamam. Diziyorum işte. Hı hı. Çok heyecanlı olacak. Bence de. Ama misketleri dizmek bence çok güzel bir iş değil. Çok uzun sürüyor. Evet, haklısın. Tamam, hadi oynayalım. İlk biz oynuyoruz. Tamam. Eh, iki tane vurdum. Şimdi sen vur Twilight. Tamam. Uhu. Bir taşla iki kuşmuş. Tamam. Peki, şimdi sıra bizde.
Atıyorum. Vay canına. İki tane vurdum. İnanamıyorum. Üç tane bilyem oldu. Tamam, ben de vuruyorum. Av. Hiç olmadı. Dur, alayım. Bu sırada biz oynayalım canım. Heh, geldim. Ee, şunu atayım. Eh. Vay canına. Bir kuşla dört tane. Bir taşla üç, dört kuş. İnanamıyorum. Gerçekten çok fazla. Şimdi sen yaptı Vayli. Pekala yapıyorum. Aa, şunu yapayım. Olmadı. Yapamadım. Hadi sizde sıra. Tamam. Ay. Ee. Bir taşla kaç kuş? <laughs> Dört. Benim dört beş tane bilyem oldu. Ee. Tamam, ben vuruyorum şimdi. Bir taşla bir kuş. Ne kadar şey. Bir taş, bir taşla iki kuş. Tamam, şimdi sayın bakalım. Biz sayalım, gel. Hı. Kesin biz fazla yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bizim sekiz. sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Hiçbir şey.
Sizin kaç tane? Bizim altı, ay bizim kaç tane de? beş, altı, yedi, sekiz. Bizim sekiz tane, sizin? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bizim on üç tane. Tamam, o zaman siz kazandınız. Evet. Tamam. Ay. Keşke oyunumuzu kameraya çekseydik dostum. Keşke. <laughs> Hey çocuklar. Ah, prenses. Ben sizi videoyu çektim bile. Hala şu, hatta şu an bile görüntüleniyor. Gerçekten mi? Evet, bakın. Gülümseyin. Hey. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.